Zeynep beni bekle. Gece ağaçlarına yağmur çiseliyorum. Cam tozu, su beyazı yalnızlığını mutlaka değiştireceğim. Bir yaprak halinde süzülüp saçlarına eski teşhinlerden kederli kırmızı Zeynep. Beni bekle. Mutlaka döneceğim. Söyle, kim önleyebilir buluşmamızı? Geceliğin ışıkları söndürdüğün zaman benim şiir kitaplarından sızan aydınlık. Elinde uyuya kaldığın heyecanlı roman. Panjurların çarpıldığı lodos geceleri. Rüzgarın değil benim pencerendeki ıslık. Her akşam koridordaki ayak sesleri. Yanlış çaldığını zannettiğin telefon. Zeynep beni bekle. Mutlaka geleceğim. Hem ne ilk ayrılığımız ne de son. Pick-up'ta Emine, acıma şiran, sas semaisi. Sokakta çocuklar, saklamba, çırsız polis. Hayat akıp gidiyor. Olsam da, olmasam da. Saati durmamalı ufak sorumlulukların. Resmi bırakmadın ya. Son çektiğin hangisi? Bak, mektuplar birikmiş yine masamda. Fakülteler açılacak bak bugün yarın. Zeynep. Beni bekle. Mutlaka geleceğim. Başladığımız filmi birlikte bitireceğiz. Kim ne derse desin. İçimde delice bir his.